Bu müthiş zamanda ve dehşetli düşmanlar mukabilinde ve şiddetli tazyikat karşısında ve savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi ve kutsi bir vazife-i imaniye ve hizmet-i Kur'aniye omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuş. Elbette herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya mecbur ve mükellefiz.
Ve ihlasın sırrını kendimize yerleştirmek için gayet dereceye muhtaç.
Ve ihlasın sırrını kendimizde yerleştirmek için gayet derecede muhtacız.
Şimdi mesleğimiz ümmet-i Muhammed'i düştüğü badire-i azimeden kurtarıp, düştüğü ahlaksızlık çukurundan kurtarıp, yanlışlardan kurtarıp, itikadi bozukluklardan kurtarıp, sahili selamete çıkarmak mesleğidir.
Yok.
Yalnız medrese ilimleriyle insan yetiştirip alim yetiştirmek değil. Yalnız dergahlarda nefisleri terbiye edip onları kamil müminler haline getirmek değil. Yalnız dürüst, ahlaklı, cemiyete faydalı insanlar yetiştirmek değil. Aynı zamanda onlara büyük bir yük biniyor. O yük kendilerini aşıp ümmet-i Muhammed'i kurtarma yüküdür. Bu yükün verdiği bazı mecburiyetler, mükellefiyetler, disiplinler vardır. O disiplinlere uymak mesleki farzdır. Mesleki farzdır. Bir askerin içtimaya çıkarken önünü iliklemesi, ne bileyim o mavi şeyini takması, bilmem nesi, neyse ne emredilmişse onları yapması mesleki farzdır. Askere farzdır o. Ama onun dışında, kışlanın dışındaki adama sen niye düğmeni kapatmıyorsun? Sana ne, kapatmıyorum. Asker öyle diyemez ama. Çünkü asker bir mükellefiyet altında, vatan müdafası. E şimdi vatan müdafasıyla iliklemenin ne alakası var yani? Var. Var ki öyle diyorlar. Disipline alıştırıyor. Emir dinlemeye alıştırıyor. Enaniyetini kırıyor.
Risale-i Nur'da da böyle bir hiyerarşi vardır. Adı konulmasa bile büyük bir mükellefiyet, büyük bir vazife vardır. Bunu yapacaksınız diyor. İhtiyari değil. İhtiyari değil. Risale-i Nur'un ihlas dersi ihtiyari değildir, emirdir. Bunu yapacaksınız. Bu emirdir. Manası o onun. Mükellefsiniz demek odur. Yani istersem yaparım, istersem yapmam. Tarikatlardaki gibi değildir bizde. Biz henüz bu disiplin manasını idrak edemedik. Şimdi e, la teşbih şuna benziyor. Yani iyi bir kumandan, e, her olur olmaza ceza vermeyen bir askeri kumandanın gösterdiği tolerans e, havası içerisinde Risale-i Nur talebeleri. Ama asıl olan disiplindir, emirdir. Onların yerine gelmesi lazım. Ve o devreye giriliyor, girilmiştir. Nasıl çıkması lazımsa içtimaya öyle çıkılacaktır. Akıl, fikir, mantık, felsefe yok. Ben böyle giyinirim, böyle yaparım, böyle ederim. Yok o. Mükelleftir. Bu mükellefiyeti yapmazsa bugüne kadar manen atılıyordu. Bundan sonra maddeten de atılır daireden. Bununla alakamız kesilmiştir denir. Bundan sonra o da olur. Evet.